Denizli'de de vatandaşlar ucuz elektrik ve güvenlik için kamulaştırma talebiyle Vatan Partisi önderliğinde bir araya geldi. Vatan Partisi Denizli İl Başkanı Mehmet Çobanoğlu şimdi basın açıklaması yapıyor. Denizli'ye dönelim.
Elektrik başta olmak üzere enerji fiyatlarına gelen yüksek zamlar halkımızın, esnafımızın, sanayicimizin, bütün üreticilerimizin belini bükmüş, şevkini kırmıştır. Ağırlaşan enerji krizinin faturası halkın omuzlarına yüklenemez. Devlete ait elektrik dağıtım şirketleri özelleştirildi. Sonuçlarını yaşıyoruz. Özel çıkar halkın çıkarının tepesine bindi. Mal üretip satanlar %10 bile kazanamazken özel şirketler yabancı ortaklarıyla devletten aldığı elektriği aşırı karlarla halka satıyor. Halkımızın da devletimizin de bu yükten kurtarılması gerekiyor. Yabancıya değil, halka hizmet. Yabancıya değil, halka hizmet. Enerji dağıtımı kamu hizmetidir. Dahası enerjide halkçı çözüm ülke güvenliği için şarttır. Enerji kar amacıyla değil, toprağın ekilmesi, sanayi çarkının çevrilmesi, çarşılarımızın şenlenmesi, halkımızın ihtiyaçlarının karşılanması ve toplumda huzurun sağlanması için ucuza verilmelidir. Kamu eliyle yenilenebilir ve ucuz enerji üreten modellere geçilmelidir. Nükleer enerji üretiminin geliştirilmesi Türkiye'nin geleceği açısından şarttır.
Vatan Partisi'nin merkezinde olacağı üreticilerin milli hükümeti özel elektrik ve doğalgaz dağıtım şirketlerini kamulaştıracaktır.
Özelleştirme değil, kamulaştırma.
Özelleştirme değil, kamulaştırma. Elektrik dağıtımı kamulaştırılsın ve halka, üreticiye ucuz elektrik verilsin.
Özelleştirme değil, kamulaştırma.
Özelleştirme değil, kamulaştırma. Özelleştirme değil, kamulaştırma.
Tek çözüm üretimde devrim.
Tek çözüm üretimde devrim. Tek çözüm üretimde devrim. Evet değerli denizliler, şimdi Türkiye Gençlik Birliği adına arkadaşımız sizlere konuşacaktır.
Değerli basın mensupları, kıymetli Denizliler. Sadece birkaç veri elektrik faturalarının milletin sırtında ne kadar büyük bir yük olduğunu açıklamaya yetiyor. 2018'den bu yana Türkiye'de elektrik %700 zamlanmış. Elektrik şirketleri Türkiye'de devletten ucuza aldığı elektriği birim fiyatına 30 kuruş aldığı elektriği 2 liraya halka satıyor. Elektrik dağıtım ve pazarlamasında devletin payı sıfırdır. Elektrik üretiminin sadece %25'i devlet eliyle gerçekleşiyor. İşte bu rakamlar her şeyi açıklıyor. Gördüğünüz gibi elektrik dağıtım şirketlerinin çıkarlarına göre işliyor. Elektrik dağıtım şirketlerine indirimler, halka ise bindirimler yapılıyor. Halk yüksek zamların altında eziliyor. Esnaf, genç, emekli, çiftçi, kısaca bütün halk bu zamların altında eziliyor. Ucuz elektrik milletimizin talebidir. Türk gençliği olarak çalışmak ve üretmek istiyoruz. Maliyetler artmasın, istihdam alanları daralmasın, üretim azalmasın istiyoruz. Bu zamanların, bu fiyatların üretimi baltaladığını da mı görmüyorsunuz? Şirketlere sesleniyoruz. Siz kimden yanasınız? Şirketlerin kârı vatandaşa eziyet.
Şirketlerin kârı vatandaşa eziyet. Şirketlerin kârı vatandaşa eziyet.
Önümüzdeki soru çok basit. Evimizdeki ışıkların yanmasın mı istiyoruz?
Yoksa bu şirketlerin karına kar katmasını mı? Fabrikalarımız çalışsın, bacalarımız tütsün mü istiyoruz? Yoksa elektrik şirketleri zenginleşmesini mi? Türkiye birini seçecek. Geleceğimiz ya aydınlık ya karanlık olacak. Üretim durmayacak diyoruz. Işıklarımız sönmeyecek. Öyleyse milletin cebindeki paraya göz diken o özel şirketler kamulaşacak. Haklı taleplerle başlayan kitlesel eylemlerde üreticilerimizle omuz omuza yan yanayız. Özellere değil, kamuya hizmet. Özellere değil, kamuya hizmet. Özellere değil, kamuya hizmet. 84 milyon, yüz binlerce işletme özel şirketlerin 21 tekelin insafına bırakılamaz. Bu düzeni değiştirmek için sorumluluk üstleniyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafında ucuz elektrik platformlarında halkımıza ucuz elektrik sağlanması ve bu zamların geri çekilmesi için mücadelemizi sürdüreceğiz. Zamlar geri çekilecek, elektrik ucuza verilecek. Teşekkür ederiz.